Bu meydan okuma tavuk için tamamen imkansız. Peki hangi yaratık kazanabilir?
Bak inek. Baban da denemek istiyor. Sadece boynuzları olduğu için kazanabileceğini düşünüyor. Başardım.
Domuz küçük, hızlı ve çok sevimli. Eğer tavşan başardıysa o da yapabilir. Baştan sona bayıldım.
Demir golem çok güçlü. O dikenlerden kesinlikle geçecek. Hayır, öldüm.
Ale en hızlı olan ve bir süper güce sahip. Sadece süzülmem gerek ve bu meydan okuma kolay. Bak, başardım. Magma Küp tavşanla aynı güçlere sahip ama daha fazla kalbi var. Bu yüzden ciddi anlamda ölmeyeceğim.
Hadi köpekçik, herkese platformun sonuna ulaşabileceğini göster. Başardım.
Köylü büyü bilmeyebilir ama bu harika köprüyü inşa edebilir. Hadi gidelim, süper kolay.
Enderman ile bu çok kolay. Sadece bu Ender inciyi at. Bekle, ıskaladın mı?
Kurbağanın denemesine izin ver. Süper çirkin olsa bile o süper zıplayabilir. Vay, çok yakındı. Şimdi başka çare yok. Biyomdaki bağlantıdan gelen o özel çeteye dönüşüyorum. Artık beni hiçbir şey durduramaz.
Beğeni bırakmayanlara 100 yıl boyunca kötü şans.
Eyvah, kazandım.